Ha.
Halil Boya yaptırsana onu, belki yapabilir.
Neyi?
Yapıyor ya.
<laughs> Yaptırdım sana. Ben <laughs> bunu 500x tekrarı alır koyarım oraya aşkım, merak etme sen.
<laughs> Ya ben ya bir şey, ya ben buna nasıl düştüm ya?
<laughs> Yukarıdan girek mi?
Watch out!
Giriyorum buradan ben.
Yapmaz ya, kıyamaz.
Hiç uğraşmayak.
Ben giriyorum.
Ben sağ taraftan hep bir evi aldım.
Aşkım.
Ben içerideyim.
Burhancığım ölsene be. Allah Allah. İki kişinin arasında kaldım yine.
Alo!
Marked a location.
Sesin geliyor, konuşmuyorum sadece.
Awesome.
Seyit silah almam lazım.
Aa, benim saçım var bunda. Al.
Üste.
Aha.
Bakıyor. Abicim. Zagen ne yapıyor? Özcan abi. Abi elinde şunu tutma abi, gözünü seveyim. Abi! Abi ne yapıyorsun?
Hocam silahım yok, mermi yok, bir şey yok.
Abi niye silah kullanmıyorsun? Ne?
Mermi yok. Mermi yok.
Abi nasıl mermi? Desene abi mermi yok diye verelim abi. Abi bakıyorum seni şeyle sürekli alıyorsun eline o şeyi, nacağı sallayıp duruyorsun.
Vallahi hocam özür dilerim.
Nacak.
Abi ne yapıyorsun diyorum. Bir daha nacak alıyor eline bırakıyor. Ne yapıyorsun deyince geri alıyor nacağı.
Ya nacak.
Adam var burada. Adam dedim, adamlar çıktı.
Ama o kadar hasar yedim. Nasıl ölmüyorsun sen? Koçinki dolu abi.
Ya. Da yanlıştım derken geldim ya.
Abim bak nacak olmayınca elinde nasıl adam vuruyor görüyor musun?
İlla ben öleceğim orada.
Ya ben ortanın anasını ağlattım orada ya. Nasıl öldünüz ya? Vallahi ben anlamıyorum ya. O nacak mahvetti. Nacak sahnesi beni benden aldı ya. Adam var burada.
Hı.
Üste. Abi.
Araba geldi.
Abi sen ne yapıyorsun?
Ben
Hiç info vermiyorsun. Abi sen kulaklık takıyor musun? Adamlar geldi.
Araba geldi.
Yalnız ben de şu an burada. Sağımda solumda adam var.
Abi sana ok atacağım.
Tek mi bu?
Attım abi. Kaldır kendini.
Marked a location.
Hocam kusura bakmayın.
Abi kaldır kendini. Sıkıntı yok. Ama abi info ver.
Kaldırıyorum hocam.
Takıyor musun abi sen?
Ay ne olur ikide bir şunu söyleyip
Takıyorum hocam.
Ben bir sesi kapatıyorum abi burada.
durma ya. Kendimi kötü hissediyorum.
Abi biz insanız abi.
O ne ya? Buggy geldi.
Evet önümde. Helalsin. Azat mal mısın?
Oy. Ölürsek yeni maça başlarız abi, takılma ya.
Hocam kusura bakmayın.
Aynen. Hiç takma kafana.
Ben o kadar iyi oynayamıyorum.
Olsun abi. Biz ne insanlar gördük abi.
Oynamadığım yüzünden de.
Ben de oynayamıyorum. Alper alışkın zaten benden. İşte.
Abi biz ne insanlar gördük. Suya tükürüp enerji içeceği diye içen adamlar vardı bizde.
Geliyorum abi. Böyle açıkta niye bırakıyor bu ya?
Nerede adamlar?
Balkona geçti. Balkonda. Burada.
Düşman görüldü.
Helal.
Bu bomba beni benden aldı.
Bombayı kim attı?
Zeynep attı. Kim attı?
Bombayı ben attım. Bırakamadım. Ne yapayım?
Uçan benim. Böyle.
Uzi'li bu. Buna oynayalım gelin.
Yeni atlamıştır o bence.
Lan burada açılmıyor scope.
Ben bir hangara doğru.
Hay sokayım ya.
Orada açılmıyor.
Neden ya?
Abi ben hangara doğru oynuyorum.
Bot taklidi mi yapıyor lan bu sana? Ha!
Al abi.
Aa! Nasıl ya?
Watch out!
Abi şaka mı bu? Bir kişi daha varmış.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Köşede. Solda.
I'm recalling a teammate.
Abi KD'n de 7.5. Başka biri mi oynuyor senin hesapta?
Thanks.
Yok hocam ben oynuyorum ama herhalde ayak uyduramadım. Ondan dolayı olabilir.
Sen telaş mı yaptın?
Biz biraz hızlı oynuyoruz olabilir.
Heyecan mı yaptın ha?
Heyecan yaptı heyecan.
Evet hocam ilk defa hani takip ettiğim biriyle
Ya adamın ilk eli de olabilir abi.
Abim rahat ol abim. Rahat ol, rahat ol.
oynuyorum ya ondan dolayı.
Sakin ol. Hiç kasma. Oyunla oynuyoruz burada, eğleniyoruz.
Hiç bilmiyorum. Buradan bir yerden sıktı ama.
Bu kadar yedim ben. Abi evin içine gel de.
Hocam çok özür dilerim, sürekli bayılıp duruyorum.
Abim Allah Allah.
Sıkıntı yok.
Allah'ım.
Ne olur öyle şeyler.
Abi, abi Mert'in rekorunu geçemezsin, rahat ol. Beni hiç geçemezsin.
Uçuyorum. Biri gelsin benimle.
Hemen arkandayım.
Çok açayım.
Alt katta adam şu an.
Ben kilisenin oraya geçiyorum.
Marked a location.
Alt kata geçti hocam, şu tarafa.
Aşkım acele etme, roketimin süresi doldu.
Bekliyorum.
Helal.
Bekliyor evet.
Başka adam var mı abi? Yok.
Nakı çektim. Aa, arkadaki pembe evde.
Yedi abi biraz.
Çok geliyor hocam.
Helal.
Awesome.
İkiye bak eşek.
Eşek ne ya?
Siz biz. Gerek yok. Çatıda var. Helal. Oynayın. İki nakları var. Oynayın çatıya. Uçun abi.
Çekti başkası.
Nak çekti.
Başkası vurdu. Havada vurdu beni. Havada vurdu beni.
Halibo.
Ben birini... Benim nakımı mı çekti adam?
Şey atacağım sana.
Bir dakika. Duruyorum. Helal.
Geldi mi?
Sadece smoke atsanız yeter. Evet geldi geldi.
Evet, senin hakkını çekti aşkım.
Normal.
Sağ olun. Elinize sağlık. Geliyorum.
Bu sahneyi görmediniz arkadaşlar. Altta bir adam var. Benim bir alt tokim. En alt toki yani.
Yeleğim yok, direkt düşüyorum ya.
Oradan sıktığını gördüm de adamın nerede olduğunu görmedim abi.
Bunda yelek var mı?
Kaçıncı katta olduğunu.
Diğer tarafa bak.
Bana deniyor çünkü.
Aa.
Üsttekinde abi.
Düşman görüldü.
Tam atamadım da. Gösterme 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 sakın.
Yapmayın.
Smoke atarsanız çok iyi olur. Zeynep abla.
Smoke'um yok.
Smoke at da. Yok mu?
Yok yok yok, bir tane vardı, onu da attım sana.
Adam çünkü full buraya bakıyor. Biri geliyor. Smoke atmış sana. Aa, oraya çıkmış abi.
Yani. Şunu bir vurayım.
Evet.
Bot bu.
Şu an ben yaklaşsam oraya adam bana bakar şu an.
Dur şey yapma, ben geleceğim sana. Şuradan.
Oynayalım da. Aşkım dikkat et.
Ben en büyük korkum. Helal. Kiliseden sıkıyorlar.
Watch out!
Önüne rush attım abi.
Sağda.
Biri uçtu. Hayır ya çok yedi.
Yandım. Vurdum biraz. Molotofu kim attı?
Ben attım da hocam.
Molotof'tan öldüm. Hiçbir sıkıntı yok ya.
Ben rushlayacağını bilmedim o yüzden.
Aa, arka çıktı. Arka geldi.
Aşkım.
Arka geldi. Kendimi kaldırıyorum. Arka tarafa bakın. Direkt pencerelerden. Geliyor.
Cam basıyorum abi.
Help!
Bana bir kaldırdım.
Helal.
Tamam.
Suyu basıyorum direkt.
Tut. Kendim ben mi kurtarayım? Okey.
Her şey.
Evet hocam.
Hayır bırak.
Tamam ben kendim tutuyorum. Biri indi.
Adam indi.
Adam geldi.
Adam geldi. Çatıda.
Uzaktan sıkıyor. Kul mu?
Bayılmadı.
Kul.
Yere yattı.
Kullan sıkıyorlar.
Kaldırmada adam var. Helal.
Helalsin aşkım.
Bunu vurdum.
Kaldırmada buggy var abi, gidiyor şu anda.
Ben bir silah değiştirmem lazım. Drop düşüyor yanınıza. Araba geldi drop'a. Spreyleyin.
Buraya. Nerede abi?
Drop'ta.
Arabayı patlatalım ya. Sukul işte şu an sıkmaya başlıyor. Yedi. Çok yedi abi. Bir de S bir body'si var. Helal.
Burayı bitirdiniz mi?
Ya ben bir drop'a
Watch out!
Drop'u.
gidiyorum. Evet, drop bitti abi.
Tepede şey var.
Şuradaki baygına oynuyor.
Pomninleri var bunların. Uçun abi.
Pomnini var.
İki kişiler.
Biri baygın. Uçun.
İki nak.
Pomnin. Pomnin gidiyor.
Arkadan atıyor abi. Helal.
Kilimi çektim.
Bitti galiba bunlar.
Hocam çağrı çatıda.
Aşkım evdeler çatıda. Çağrı çatı aynı.
Abi bunların da povnini var.
Tamam.
Nasıl iki tane pomni olamaz? Bir tane var.
Yok aşağıda baktım abi, şuradan adam giderken povnin vardı.
Düşman görüldü.
Povnin var aynen. Ağacın orada.
Düşman görüldü.
Goblinleri var şaka gibi.
Nasıl iki tane pomnim var ya?
Aa, goblin. Aa, anladım. Bunların şey arkadaşı yok.
Ya teki vardı bunların, ölmedi ya.
Dördüncüsü buymuş. Aa, tamam o bu ona geçmiş işte.
Ha. O atmış ya.
Arkadan sıktı ama
Var var, tokit tokit bir yerde adam var. Aa, tokit çatı. At koru beni. Tek mi o? Biri bitirmeye çekmeye çalışıyor birinin eşimi.
tek galiba. Kuldan sıkıyor birileri.
Çekti!
Çekti de hocam sizin.
Görüşümde değildi aşkım.
AVM'li ya. Toki'deki AVM, School'daki.
Attım molotofu. Rushlayacağım abi. Molotof'tan hasar alacak o. Bomba var.
Okuldaki nerede onu çözemedim.
School'daki alan dışı bir de. Sen mi açtın onu?
Çatı. Şurada abi.
Düşman görüldü.
Gördüm. Aldı beni.
Geliyorum abi.
Ne oluyor bu hayvana ya?
Kükrüyor ikide bir.
Vardır bunda.
İki kaskı vardı, onları aldım.
Okey, eyvallah. Tamam, bu bitti.
Çekti kendini.
O da buralarda bir yerde yatıyordu.
Gel gelelim kuru fasulyenin faydasına.
Son adama da ölmem inşallah. Amin. Nerede?
Help! Marked a location.
Helal.
Güzel maç,
Nasıl yere
We are number
elinize sağlık.
uzamış ya.
one.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Güzeldi.
Victory belongs to us.
Belki araba gelmiştir Pochinki'den falan. Evet Tokiler dolu.
Dışarıda. Zaten benim olduğum yerde.
Anam. Hı. Ya.
My bad ya. O yerdeki vurulmasaydı ben kendimi kaldırıyordum. Ben direkt uçuyorum oraya abi.
Kaldırabilirse uçarsın. Dikkat edin ama birlikte oynayın. Ölmeyin. Ne olur. Geliyorum ben de.
Evet abla yukarıda.
Çatıda iki kişiler. Ana bina.
Alta inin. Aşağı inin. Aşağı inin. Çatılarına inmeyin sakın.
İki. Burada da adam var.
Help!
Ya ananı sikeyim, yeter artık ya.
Ya hayır ya. Ya abi
Tahminimce alırsın.
Ya ben anlamıyorum.
ölmeyin dedim. Sen de mi öldün ya?
Benim silahım silah değil mi ya?
Abi ben de öldüm vallahi ya.
Of.
Aşağı atladım ama ne yapayım yani? Bir anda üstüme atladı adam.
Ya keşke sizi alıp öyle gitseydim ya.
Marked a location.
Ne yaptın ya?
Ya bir şeyler oldu ama.
Ben mi yanlış gördüm? Adam pencereden atlarken ötekini mi vurdu? Ne yaptın? Ne yaptın amına koyayım? Size.
Lan!
Ah be.
Hayır ya.
He yaparsın aynen. Öleceksiniz ki siz. Takıldı ya tableti. Heh, geri zekalı.
Çok da büyük ya.
Mal.
Oğlum sen şu an sakin halini görüyorsun, dur.
Biliyorum, biliyorum.
Öl. Bir daha var.
Oo, oğlum harbiden biz nerede kalmışız? Ya böyle çok güzel küfür etmek istiyorum, edemiyorum ya. <laughs> Ama neyse. Neyse. Enti enti.
Ne oldu lan? Ne oldu lan İbrahim?
Üzüldük. Yetişir mi oraya?
Yok. Araç bulmamız lazım.
Tamam.
Oğlum kaç kişisiniz abi?
Render'da araba yok.
Şurada şey yok mu ya? Garaj yok mu ya?
Garaj var. Render'da araba var. Bir tane buldum, tamam.
Ben garaj atladım. Sen direkt bas oraya.
Ben
Help!
Açıl açıl.
Ananı avradını. Yakın yakın yakın. Yakın biri.
Eleman da beni görmüş.
Mavide.
Watch out!
Biri yakın, biri yakın. Yakın. Biri
Helal.
Birini vurdum.
Uçtu şey.
Üstüne geldi.
Şu an öldü. Biri şurada.
Watch out!
Bomba atıyorum.
Çatımda adam var.
Help!
Kekik ne ya? Biri nane, biri karabiber, biri kekik. Atla aşağı.
Bomban varsa atsana şunu ya.
Bana bina baygın.
Oynuyorum abi.
Kaygın mı? Uç o zaman. Niye şimdi söylüyorsun aşkım bunu?
Baygın baygın. Arkadaşı.
İkinci kat, ikinci kat, ikinci kat, ikinci kat.
Help!
Hayır ya. Bitirecek. Ha.
Ya şeref.
Çıkamıyorum yukarıya. Lan hadi ben.
Ben öyle geldim.
Gelişmiş silah var da.
Ben de diyorum. Ben de diyorum.
Lan.
Ya.
Bu ne yapıyor oğlum?
Oğlum AVM yedi o adam ya.
Son bir kişi kalmıştır.
Hayır ya. Motorla gelen AVM yedi ya.
Ah be abi be.
Çok güzel yedi bir de ya. Yeleği uçtu kesin.
Abi o AVM mi yedi?
Evet.
Evet. Var biraz öyle psikopatlık. Ama sen bir eşeksin ha.
Bu
Sen bir eşeksin var ya. Bas bas sen direkt bas hemen geliyorum ben de arabayla.
Ne yaptın lan?
Bir kişi daha var.
sefer bari olsun artık ama.
Ağacın şeyin arkasında. Ağacın orada biri de. Hı.
Yo, bu inmiş aşağı zaten.
Nereye gitti la bu?
Bu ne lan?
Motor.
Araba gidiyor üstten. Aşağı inecek.
Araba araba araba.
Önüme çıkacak o.
Aynen araba.
Yine body yedi abi.
Lan araba nereye gidiyorsun?
Bir kişi kaldı.
Ya o da hani
Ah be beni bitirmeseydin var ya.
Ağaçta mı?
Bir kişi yok yukarı çıktı.
abi en son oradaydı.
Yukarı doğru çıkıyordu.
Yapma.
Ya şu eşekler öldük biz ya.
Ya arka lastiği aldılar ya. Araba çok kötü döndü.
Ne oldu biliyor musun? Araba lastiği aldılar ya. Araba gidiyor. Benden kaldırma var. Araba gidiyor şimdi tutamadım arabayı.
Diğeri de orada. Helal.